Merhaba sevgili Terazi Burcu. İnşallah iyisinizdir. Bayramınız da mübarek olsun. Güneş, Ay ve yükselen burcu terazi olan arkadaşım. üç Temmuz iki bin yirmi üç haftası kahve falınız ve tarot kartınız için şu an buradayım. Size özel yorumlayacağım. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek, evet, siz değerli takipçilerim için gösteriyorum falınızı. Dilerseniz bu videoyu izledikten sonra beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Ve bildirimlerinizi açarsanız da yeni videolardan da aslında haberdar olursunuz. Önerilen videolar arasına girme şansını da sizlerin desteği sayesinde elde edebilirim. Teraziler, umutsuzluğa kapılma diyor aslında falınız. Umudunuzu yitirirseniz eğer, özellikle sorunlar üst üste yaşanabilir sevgili terazi. Bir para gelecek size, mirastan gelen bir para. Yani işlerinizi büyüteceksiniz ya da şu an maddi sıkıntılar yaşıyorsanız maddi durumunuzu iyileştireceksiniz. Bununla ilgili özellikle şu an mutsuzluğa kapılıyorsanız kapılmayın. Bir yerden böyle çıkıyorsunuz, bir kapıdan. Çıkacaksınız, ayrılacaksınız. Bir işinizi mi bırakacaksınız? Bir ilişkinizi mi sonlandıracaksınız? O kapıdan artık girmeyi düşünmüyorsunuz içeriye. Hedefini belirliyorsun zaten çıktıktan sonra. Kendini buluyorsun. altmış rakamı çıkmış. Yakınız olmayan biri sizden bir yardım isteyecek ya da destek isteyecek. Eğer bu fedakarlığı onun için yaparsanız siz kaybettiğiniz sadece zaman olacak. Yaptığınız bu iyiliğin kısa süreçte içerisinde karşılığını göreceksiniz. Kız arkadaşınızdan bir haber var. Beklenmedik bir haber sizi çok mutlu edecek. N harfi çıkmış ama ismine ya da soy isminde bir erkek. Ve bu erkek sayesinde aslında şu an yaşanan kriz, özel hayatınızla ilgili mi, işle ilgili ya da arkadaşlarınızla mı ilgili ya da aile hayatınızla mı ilgili, bu kişi size bir el uzatacak, yardım edecek. Akrabalarınla ilgili artık, özellikle annenizin akrabalarla ilgili, yakınlarınızla ilgili artık netsiniz. Onlarla ilgili bir karar vereceksin bu hafta. Eminsin artık. Kimin dost, kimin düşman olduğundan.
Kaybettiğiniz neyse, bir kayıp yaşanmış. Bu kayıplarınızı yerine koyacaksınız. Kazançlarınız artıyor. Kalabalık içerisindesin ama yalnız gibisin. Ya da kendi halinde kalmayı sen kendin tercih etmişsin. Ama bu yalnızlık aslında senin kendini keşfetmen için çıktığın bir içsel yolculuk. Deliller var. Bir iş mahkemesiyle ilgili bir e, sorun mu yaşıyorsunuz? Mahkemelik bir durumunuz var ya da mahkemeye vereceksiniz. İşinizle ilgili bir kayıp var çünkü. Ya da işten mi çıkarıldınız? Bununla ilgili delilleriniz var. Bir dosya var. Ve bu dosya çok güçlü bir dosya ve işinize geri dönmenizi sağlayabilir. Bu mahkemeyi siz kazanabilirsiniz. Bir taşınma gerçekleşebilir sevgili Terazi burcu ve bu taşınma esnasında dikkatli olun. Bazı eşyalarınızı kaybedebilirsiniz ya da unutabilirsiniz. Çok değerli eşyalarınız. O yüzden dikkatli olun. Firmanızı iyi seçin, taşıma firmanızı. Bazı eşyalar çünkü kayboluyor. Anne babanız arasında bir geçimsizlik mi var, bir dargınlık mı var, bir sorun mu var? Aile içerisinde bu diğer e, sizi de kardeşlerinizi etkilemeye başlamış Terazi burcu. Onlar arasında bir e, çekişme var ve bu çekişme sırasında da aslında birçok şeyi de öğreneceksiniz. Konuşmalar arasında ailevi meselelerin sizin bilmediğiniz konuları da duyma şansını elde ediyorsun. Borç verdiğiniz bir kişiden de umudunuzu kaybetmişsiniz artık. Bu para gelmez diye mi düşünüyorsunuz? Bu para size gelecek, verecek borcunu size getiriyor. Ameliyat kararı alıyorsun bu hafta. Birdenbire Terazi burcu birdenbire bir operasyon geçirebilirsiniz. Gelirinizde bir artış söz konusu. İyileştiriliyor. Ama bu öğrendiğiniz şeyler de biraz böyle aile içerisinde siz ve diğer kardeşleriniz ya da aile üyeleri arasında da çatışmaya neden olacak. Duyduklarınıza inanamayacaksınız Terazi burcu. Şu an kararsızlık yaşadığınız, kafanızı toparlayamadığınız ya da karar veremediğiniz konuyla ilgili de aslında bu çatışma, bu kavgadan sonra aile içerisinde gördükleriniz ve duyduklarınız sayesinde bir karar vereceksiniz ve bunu ailenize bildireceksiniz. O evden uzaklaşıyorsun Terazi burcu. Ayrılma kararım var.
Çünkü aile içerisinde sizi olumsuz etkileyen kişi ya da kişiler var. Onlardan uzaklaşma kararı alacaksınız. Yani sizin ilerlememenizdeki en büyük etken aileniz gibi duruyor. Aileniz çok büyük olumsuz etkilemiş sizin. Bir en büyük engeliniz gibi. Olumsuz konuşan kişi sizin arkanızdan konuşan, sizi farklı değerlendiren ya da farklı tanıtan kişiler var. Söylemediklerinizi bile söylemiş gibi gösteren kişiyi siz de fark edeceksiniz. Belki de o da büyük bir etken olabilir ayrılma kararınızda ya da kararınızı vermenizde. Zaten kilit kişi anneniz, Terazi burcu. İmzaladığım bir evrakla ilgili başın ağrıyabilir. Geçmişte birine kefil mi oldun? Terazi burcu, bu biraz senin başını ağrıtabilir. Bu kişinin borçları oldukça kabarmış. Çok güvendiğim bir kişi. Onunla ilgili bir belge, kağıt eve geliyor. Postacı var. Bu hafta kariyerinle ilgili, mesleğinle ilgili olumlu düşünüyorsun. Sevgili Terazi burcu, iş arıyorsan da olumlu düşünürsen bu teklif sana getirilecek. Gemi çıkmış. Uzun bir yolculuk gözüküyor size. Bir deniz yolculuğu gibi. Artık netsin aslında bu hafta ne yapman gerektiğiyle ilgili yaşamında en önemli kararı bu hafta alıyorsun. Bir arazi tarla meselesi de netleşecek. Kuyruklu yıldız çıkmış. Bu arazi meselesi birdenbire netleşecek. Yani hiç beklemediğiniz anda size sürpriz bir şekilde duyuruluyor. Evet. Terazi burcu kartınız Kupa Ası üç Temmuz iki bin yirmi üç haftası. Kupa Ası sizin için. Kalbinizi kapattıysanız kalbinizi artık açma vakti gelmiş sevgili Terazi burcu. En önemlisi Z harfli kişiden, isminde ya da soy isminde Z harfi olan kişiden de size bir teklif gelebilir. Bu hafta sezgilerinize lütfen güvenin. Eğer aşka kapılarınızı kapattıysanız açın. Çünkü büyük bir aşk, gelecekte de evlilikle neticelenecek bir aşka yelken açacaksınız. Eğer anne olmayı ya da baba olmayı istiyorsanız da böyle bir haber alabilirsiniz diyor bu hafta. Sizi mutlu edecek gebelik haberini. Ve bu hafta lütfen hiçbir şeye üzülmeyin sevgili Terazi burcu. Hayatın tadını çıkarın. Çünkü ilahi anlamda güzel bir şans sizinle olacak.
Ve pozitif olacaksınız bu hafta. Özellikle iç dünyanızla olan uyumunuz hayal ettiklerinizin gerçekleşmesini sağlayacaktır. Evet, yoğun ve derin bir ilişkinin bu hafta başlayabileceğini ve bu bağların giderek de güçlenebileceğini göstermekte. Verimli bir kart, verimli kartı, şansınız açık olsun. Terazi burçları, kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanalımda kalın. Benden bahsetmeyi çevrenize unutmayın. Videolarımı paylaşabilirsiniz. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Evet, aşkın size getirdiği güzel uyumu ve iyimserliği bu hafta hissedeceksiniz ve bunu yaşamınıza katacaksınız. Esen kalın.